Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber milföy hamurundan atıştırmalık yani börek yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar açtık paketi, bunları ısıttık fırında. Çünkü çok buz olmuştu. Şimdi başlıyoruz. Biz içine Findus koyacağız. Yani sarelle koyacağız. Peynirli de yapacağız. Arkadaşlar bir tane annem yapacak, deneyecek. Aa, şöyle güzel oldu. Üçgen yapıyoruz. Burada Dilay da bizimle. Tontişim. Annem şu an 4 tane yaptı. Şimdi 5. de. Ondan sonra ben yapacağım. Şimdi şunu aldık. Oldu mu?
Yere bırak, üçgen sar. Yere bırak, tepsiye bırak.
Evet. Tamam. Şimdi şuradan üçgen.
Üçgen katla.
Şöyle oldu, bir dakika göstereyim.
Aynen.
Güzel.
Çok güzel oldu.
Şöyle koy. Bunlardan sonra bir tepsi daha yapacağız arkadaşlar. Onu da peynirli yapacağız. Evet. Oldu mu? Tamam. Bitti sanırım yer. Dur, şurada da var. Görmemişim. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar biz bir ara tekrar yapmıştık. Bir ara yapmıştık da o çok güzel olmuştu. Evet, bitti. Şurada. <laughs> Şimdi yumurtalıyoruz üstünü. Yumurtanın sarısını sürüyoruz. Evet. Dilay, ne yapıyoruz biz?
Bilek.
<laughs>
Aşağıdan sana yardım edeyim.
Şimdi ben de yumurtalıyorum. Dilay! Ay! Arkadaşlar Dilay şey yaptı.
Yıkadım. Yıkadım ben.
Neyse.
Biraz kurusun. Güzellik.
Onların kuruması mı gerek?
Evet.
Sanırım benim için 3 tane yeter. Evet, bitti. Benim elimden gelen bu kadar.
Arkadaşlar akşam yemeği de o anda yapıyorduk. Dilay bunları zar zor kurutmuştuk biz. Dilay de orayı ıslattı biz çekerken. Hepsini ıslattı biber kızartmasını. Neyse şuraya koyayım. Dilay yaklaşmaz ocağa zaten. Şu an annem fırını açtı. Isıtıyor. Neyse. Anne şunlarla da peynirli mi yapacağız yoksa sarele mi yapacağız?
Peynir yapacağız.
Bunlarla arkadaşlar şunlarla peynirli yapıyoruz. Şimdi fırına gidiyor bunlar. Bay bay. Şu an çikolatalı bitti arkadaşlar. Peynirliye geçiyoruz. Bekliyoruz şu an onların pişmesini. Onları beklememize gerek yok.
Eğer güzel gelirse
Evet.
yapabiliyoruz değil mi?
Şimdi peynirli yapıyoruz. <laughs> Gizden yapayım mı? Ben de annem oradayken. Arkadaşlar şu an bunları da hazırladım. Şimdi bunlar peynirliler. Birazdan onları da fırına koyacağım. Şu an bunun pişmesini bekliyoruz. Şu an çıtır çıtır olmuşlar biraz. Arkadaşlar şu an götürüyorum. Nereye koyayım? Şuraya mı koyayım?
Alta.
En alta. Şuraya koyayım bence.
En alta.
Ay. Evet şuraya koyayım. Kapatayım. Şimdi arkadaşlar koyduk. Pişmesini bekliyoruz. Bunlar son tepsilerdi.
Çiçek.
Böyle güzel görünüyorlar. Şu çıtır çıtır oldu. Şunu da daha yeni koyduk zaten. Daha yeni fark ettim. Bunlar ne Dilay?
Ya bu da bak ne? Ne yapıyorum?
Yemek mi yapıyorsun?
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar suyu dökmüş. Abisine suç atıyor.
Baba,
Arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel çıtır çıtır bir şey.
inşallah.
Yapması da çok kolay. Bakın. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.